Arkadaşlar hepinize merhaba. Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı, Personel Daire Başkanlığı 74 adet sözleşmeli personel alım ilanı arkadaşlar yayınlamıştı. İlan numarası gördüğünüz gibi burada 2450523. Sözleşmeli personel alım ilanı 74 kişi alınacak. 10 Kasım'da müracaatlar başladı. 21 Kasım 2022'de yani 3 gün sonra başvurular bitiyor. Başvurular için bu butona basmanız yeterli. Ben linki buradan atacağım. İşe alım kariyer kapısı üzerinden yorumlara da linki atacağım. Oradan da müracaatlarınızı yapabilirsiniz. Şimdi 74 adet boş pozisyona sözleşmeli personel alınacaktır diyor. Özellikle aşağıda başvuru özel şartları belirtilen başkanlığımızın merkez teşkilatına yani İstanbul ve Edirne'ye 74 adet boş pozisyona sözleşmeli personel alımı yapılacaktır diyor. Bakın, büro personeli 2 kişi alınacak. KPSS P3 artı sözlü sınav ile. Sözlü sınav var arkadaşlar. KPSS'den 2021 ve 2022 yıllarında yapılan kamu personeli seçme sınavından P3 puanınızın en az 60 ve üzeri olması gerekiyor. Büro personeli olabilmeniz için. P3 demek lisans, 4 yıllık bir üniversite bitirmiş olmalısınız arkadaşlar. Ve 35 yaşını doldurmamış olmak, bu da çok önemli ve herhangi bir lisans mezunu olmanız yeterli. Yine müze görevlisi alınacak 11 kişi arkadaşlar. Yine P3 puanı 60 ve üzeri olması gerekiyor. 35 yaş sınırı var. Sözlü sınava tabi tutulacaksınız. Hangi üniversiteler? Bakın, sanat tarihi, tarih, dünya tarihi, eski çağ tarihi, genel kültür tarihi, orta çağ tarihi, Türk memleketleri tarihi, Türkiye Cumhuriyeti tarihi, yakın çağ tarihi, yeni çağ tarihi, arkeoloji, klasik arkeoloji, tarih öncesi arkeoloji, prehistorya, protohistorya ve Ön Asya arkeolojisi. Bakın tek tek burada kendiniz de bunları detaylı olarak turizm rehberi, halkla ilişkiler ve reklamcılık, turizm ve rehberlik lisans bölümlerini bitirmiş olmanız gerekiyor. Bu arada koruma ve güvenlik görevlisi de var. 21 kişi arkadaşlar lisans mezunu. Başkanlık Merkez İstanbul, alınacak olan yer İstanbul. Yine P3 lisans mezunu olmanız gerekiyor ve lisanstan 60 puan ve üzeri almış olmanız gerekiyor. Ve sözlü mülakat var arkadaşlar. 5188'in 10. maddesinde belirtilen şartları taşımak, özel güvenlik görevlileri sağlık şartları yönetmeliğinde belirtilen şartlara sahip olmak, silahlı güvenlik kimlik kartına sahip olmak veya silahlı özel güvenlik elemanı sertifikasına sahip olmak veya bu belgeler için ilgili kurumlara başvuruda bulunmuş olmak.
Ancak sözlü sınav sonucunda atanmaya hak kazananlara ilişkin nihai liste ilan edildikten itibaren evrak ibraz süresi içerisinde silahlı özel güvenlik kimlik kartını ibraz edemeyenlerin atama işlemleri gerçekleştirilmeyecektir diyor. Ataması yapılanların atamaları iptal edecektir. Yani sonuçlar açıklandığı zaman kimlik kartınızın elinde olması gerekiyor. Hani sınavı geçtim ama henüz güvenlik soruşturmam yapılmadı, mülakatım yapılmadı ya da işte kimlik kartım gelmedi gibi mazeretler herhalde kabul edilmeyecek gibi görünüyor. İlan tarihi itibariyle 35 yaşını doldurmamış olmak ve herhangi bir lisans mezunu olmak diyor arkadaşlar. Yine koruma ve güvenlik görevlisi 20 kişi. Yine İstanbul Başkanlık Merkezi için 20 kişi de ön lisans mezunu, yani P93 puan arkadaşlar. P93 puanının en az 60 ve üzeri olması, yine sözlü sınava tabi tutulacaksınız. Tabii yine silahlı güvenlik kimlik kartına sahip olmak veya silahlı özel güvenlik elemanı sertifikası sahip olmak veya bu belgeler için ilgili kurumlara başvuruda bulunmuş olmak. Ancak diyor başvuruda bulunmuş olabilirsiniz ama ancak sözlü sınav sonucunda atanmaya hak kazananlara ilişkin nihai liste ilan edildikten itibaren, yani sözlü sınavı da kazandınız ve nihai liste sözlü sınav sonucunda atanmaya hak kazananlara ilişkin nihai liste ilan edildikten itibaren evrak ibraz süresi içerisinde silahlı özel güvenlik kimlik kartını ibraz edemeyenlerin atama işlemleri gerçekleştirilemeyecek, ataması yapılanların da atamaları iptal edilecektir diyor. Yani sizin bu süre içerisinde kartınızın elinize ulaşmış olması gerekiyor. İlan tarihi itibariyle 35 yaşını doldurmamış olmak ve herhangi bir ön lisans bölümünden mezun olmak gerekiyor. Yine 10 koruma ve güvenlik görevlisi lisans mezunu olma şartı var arkadaşlar. Bakın Edirne'ye alınacaklar bu 10 kişi P3 puanı, yani 60 ve üzeri lisans mezunu arkadaşlarımın KPSS 2021 ve 2022 yılında yapılan kamu personeli seçme sınavından P3 olarak 60 ve üzeri almış olma ve yine tabii ki sözlü mülakat var arkadaşlar. Güvenlik, özel güvenlik hizmetleri dair kanunun 10. maddesinde belirtilen şartlar ile özel güvenlik görevlileri sağlık şartları maddesinde belirtilen şartları taşımış olmak. Silahlı güvenlik kimlik kartına sahip olmak, silahlı özel güvenlik elemanı sertifikasına sahip olmak veya bu belgeler için ilgili kurumlara başvuruda bulunmuş olmak gerekiyor. Yine aynı nihai liste ilan edildikten sonra, kazananların listesi ilan edildikten sonra kimlik kartınızın elinde olması gerekiyor. Kimlik kartını ibraz edemeyenlerin diyor atama işlemleri gerçekleştirilmeyecek, ataması yapılanların atamaları iptal edilecektir diyor.
35 yaşını doldurmamış olmak ve herhangi bir lisans mezunu olmak gerekiyor arkadaşlar. Yine koruma ve güvenlik görevlisi 10 kişi ön lisans mezunu, Edirne görev yerleri, sözlü sınav var. KPSS P93'ün 60 ve üzeri olması gerekiyor. Diğer şartlarda yine aynı arkadaşlar. Silahlı güvenlik kimlik kartına sahip olmak veya silahlı özel güvenlik elemanı sertifikasına sahip olmak veya bu belgeler için ilgili kurumlara başvuruda bulunmuş olmak. 35 yaşını doldurmamış olmak. Bu da önemli ve herhangi bir ön lisans mezunu olmak. Şimdi başvurudaki şartları buradan tek tek detayları sizler de inceleyebilirsiniz. Ben ana temalara değinmek istiyorum. Başvuru süreci 10 Kasım'da başladı. Saat 10 itibariyle 21 Kasım 2022 tarihinde saat 23.59'da sona erecek. Başvurular kariyer kapısı, bakın mavi ile özellikle kariyer kapısı işe alım, işe alım kariyer kapısı .cibiko.gov.tr İnternet sitesinde e-devlet şifresiyle elektronik ortamda yapılacaktır. Elektronik ortamda ve 23.59'a kadar ayın 21'inde son arkadaşlar, 21 Kasım. Başkanlığımıza şahsen kargo ya da posta yoluyla yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. Adaylar başkanlık tarafından ilan edilen sözleşmeli personel pozisyonlarından yalnızca birine müracaatta bulunabileceklerdir. Yurt içindeki veya yurt dışındaki öğretim kurumlarından mezun olup bu ilanda aranılan öğrenim durumuna ilişkin denkliği olan adayların diploma veya mezuniyet belgesi yerine denklik gösterir belgelerinde PDF ya da JPEG formatında sisteme yüklemeleri gerekmektedir. Tabii erkek adaylar için de askerlik bilgileri E-Devlet üzerinden Milli Savunma Bakanlığı'ndan otomatik olarak gelmektedir. Gelen bilgilerde hata veya eksiklik olduğu durumlarda adaylar tarafından askerlik şubesinden terhis veya askerlik durum belgesi alınarak belgenin başvuru esnasında kariyer kapısı üzerinden ilgili alana yüklenmesi gerekmektedir. Aksi takdirde sınav başvuruları tarihleri içerisinde askerliğe ilişiği olmadığını belgeleyemeyen adayların başvuruları kabul edilmeyecektir diyor arkadaşlar. Yine koruma ve güvenlik görevlisi pozisyonları için istenen silahlı güvenlik kimlik kartına sahip olmak veya silahlı özel güvenlik elemanı sertifikasına sahip olmak veya bu belgeler için ilgili kurumlara başvuruda bulunmuş olması gerekmektedir. Ancak sözlü sınav sonucunda atanmaya hak kazananlara ilişkin duyuru yapıldıktan itibaren evrak ibraz süresi içerisinde silahlı özel güvenlik kimlik kartını ibraz edemeyenlerin atama işlemleri gerçekleştirilemeyecek, ataması yapılanların atamaları iptal edilecektir.
Not diyor arkadaşlar, bakın, silahlı güvenlik kimlik kartı, silahlı özel güvenlik elemanı sertifikası veya bunlar için başvuruda bulunduğuna ilişkin ilgili kurum veya kuruluşlardan alınmış belgelerin tam ve okunaklı bir şekilde kariyer kapısına yüklenmesi gerekmektedir. Silahlı güvenlik kimlik kartı yükleyecek adayların kartlarının ön ve arka yüzlerini ikisini birden tam ve okunaklı olarak kariyer kapısına yüklemeleri gerekmektedir. Aksi takdirde başvuruları kabul edilmeyecektir diyor arkadaşlar. Şimdi bunlar tek tek sizlerin de okumasını istiyorum. Ben ilan linkini zaten atacağım. Sınav konuları, sözlü sınavda neler çıkabilir? Bakın, sözlü sınav adayların sınav konularına ilişkin bilgi düzeyi, bir konuyu kavrayıp özetleme, ifade etme ve muhakeme gücü, liyakat, temsil kabiliyeti, davranış ve tepkileri mesleğe uygunluğu, özgüveni, ikna kabiliyeti ve inandırıcılığı, genel yetenek ve genel kültürü, bilimsel ve teknolojik gelişmelere açıklığı. Bütün bunlar tek tek değerlendirilecek, atama işlemlerinin detayları da burada var. Ve özellikle bakın bilgi için arkadaşlar, Milli Saraylar İdaresi Başkanlığı, Vişnezade Mahallesi, Dolmabahçe Caddesi, No 1, Beşiktaş, İstanbul. Takıldığınız konular için de telefon numarası 0212 236 90 00. Buradan bilgilere ulaşabilirsiniz. Büro personeli İstanbul için dedik arkadaşlar. Tüm detaylar yine burada. Tek tek açıp bu koruma görevlisi İstanbul, İstanbul, Edirne, Edirne. Buradan sizler de linki açarak detayları inceleyebilirsiniz. Sayfama abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve ayın 21'i 23.59'a kadar başvurularınızı yapmayı unutmayın. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiyle kalın arkadaşlar.